Merhaba arkadaşlar, yepyeni haberlerle karşınızdayız. Alparslar Büyük Selçuklu dizisinin pazartesi akşamları izleyicileri trt bir ekranlarında buluşmaya devam ediyor. Dizide gelen haberlerde ilk sezon finalında Akça Hatun karakterini canlandıran Fahriye Evcen'in ayrılma ihtimali ortaya çıkmıştı. Üç illik dizi arasında Aydarslar projesi ilə noktalayan fərhəyi evcən başarlı performansı ilə göz dolduruyordu. Hayranlarından böyük ilgi görən aktris, keçtiğimiz gün 3 yaşıl gününü qutladığı oğlu Karan ilə dizi süreci nedeniyle daha az ilgilene bildi. Yoğun bir çekim programı olduğu sahnelerde zorlayıcı olduğu Aydarslar dizisinin gelecek sezonundaki bölümdə Akça Hatun karakterinin olmama ehtimali belirlendi. Bugün kadar 21. bölümlerden yayınlanan Alparslar dizisinin 6. bölümde daha veda etmesi ve sonrasında yaz arası vermesi planlanıyor. Bizden bu kadar arkadaşlar. Videoların devamını gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olmayı unutmayalım. Hoşçakalın.